Yıl bin yüz altmış iki Selçuklu Atabeyi Nurettin Mahmut Zengi Aksungur dönemi. Hristiyanlar Peygamber Efendimizin mübarek bedenini mezarından kaçırıp Avrupa'ya götürmek ve Müslümanları zor durumda bırakmak amacıyla iki kişiyi görevlendirirler. Senelerce tam bir İslami eğitim alan bu şahıslar Müslüman kıyafetiyle güya hac yapmak için yola çıkarlar. Peygamber Efendimiz'i ziyaret etmek bahanesiyle de Medine'ye gelip Mescid-i Nebevi'nin kıble tarafında Peygamberimizin kabri şeriflerine yakın bir yerde bir ev kiralarlar. Dikkat çekmemek için çevrelerine kendilerini çok dindar ve muttaki gösteriyor. Her namaz vaktinde mescitte hazır bulunuyor. Peygamberimizin türbesini ziyaret ediyorlar. Her sabah Baki kabristanlığına, her cumartesi Kuba mescidine gidip fakirlere cömertçe yardımlarda bulunur. Medinelilerin güvenini kazanırlar. Fakat bu kişiler gece olunca da oturdukları evden Resulullah'ın kabrine doğru gizlice tünel kazarlar. Tünelden çıkan toprakları da kabirleri ziyaret bahanesiyle getirip Cennetül Baki mezarlığına dökerler. Geceler boyunca kazılan tünel Peygamberimizin türbesine doğru uzar. Halkın hiçbir şeyden haberi olmadığı gibi ortada şüphene uyandıracak herhangi bir durum da yoktur. Nihayet tünel Peygamberimizin kabrine iyice yaklaşır. Aynı günlerde Şam'daki Selçuklu Atabeyi Mahmut Zengi teheccüd namazını kılıp yeni yatmıştır. Rüyasında Resul-i Ekrem zuhur eder. Yanında iki sarışın adam vardır. Resulullah kendisine bu iki sarışın adamı göstererek "Mahmut, beni şu iki adamdan kurtar" buyururlar. Sultan Mahmut endişeyle uyanıp kalkar, abdest alır ve iki rekat namaz kılar. Hayırdır inşallah deyip yatağına yatar fakat uykuya dalar dalmaz aynı rüyayı tekrar görür. Mahmut Zengi korkuyla uyanır. Yine gider, abdest alır, iki rekat namaz kılar ve hayırdır inşallah deyip yatar. Fakat aynı rüyayı aynı gece üçüncü defa görünce gece yarısı vezirini çağırıp ona rüyasını anlatır. Vezir Cemalettin Mevsili rüyayı yorumlarken burada Resulullah'ın emri var. Medine'ye gitmemiz gerekiyor sultanım. İşin hakikatini orada anlarız deyince Sultan Mahmud kimseye haber vermeden yanında veziri ve yirmi süvariyle birlikte Şam'dan Medine'ye doğru yola çıkar. on altı günde Medine'ye varırlar. Yanlarında Medine halkına dağıtmak için hediyeler de getirirler. Sultan Mahmud abdest alıp Mescid-i Nebevi'ye giderek iki rekat namaz kılar ve Peygamber Efendimiz'i ziyaret eder. Daha sonra Vezir Cemalettin halka seslenerek Sultanımız Peygamber Efendimiz'i ziyarete geldiler. Siz Peygamberimizin hemşehrilerine de hediyeler getirdiler. Şimdi tüm Medinelilerin isimlerini yazın ve bu listeye göre sultanımızın huzuruna çıkıp hediyelerinizi alın der.
Vezirin bu çağrısı üzerine Medinelilerin isimleri deftere tek tek yazılır ve bu isim listesine göre herkes gelip Sultan Mahmud'un huzuruna çıkar, hediyesini alıp gider. Bu esnada da Sultan Mahmud gelenlerin yüzlerine dikkatle bakar. Rüyada gördüğü o iki sarışın adamı arar. Liste tamamlanır fakat Sultan Mahmud rüyasında gördüğü iki kişiyi gelenlerin arasında göremez. Halka hediyesini almayan kimse kaldı mı diye sorarlar. Hayır derler. Lakin Endülüs'ten gelen iki kişi var ki onlar Mescid-i Nebevi'nin yakınında bir evde kalıyorlar. İbadetten başka hiçbir şeyle meşgul olmaz, kimseden de bir şey almazlar. Hatta herkese cuma günleri sadaka dağıtırlar deyince Sultan Mahmud onların da çağrılmasını emreder. İki kişi gelip sultanın huzuruna çıkar. Sultan Mahmud onları görünce irkilir. Karşısında rüyasında gördüğü Resulullah'ın şikayet ettiği o iki sarışın adam durmaktadır. Biraz şaşkınlıktan sonra kendisini toparlayıp nereden geldiklerini ve ne iş yaptıklarını sorar. Onlar da Endülüs'te olduklarını, hac için geldiklerini ve bu seneyi peygamberimizin yanında geçirmek istediklerini, bu amaçla da mescidin yakınında bir evde kaldıklarını söylerler. Sultan Mahmud kaldıkları yeri görmek istediğini söyleyince beraberce giderler. İlk bakışta her şey normaldir. Mahmut Zengi evi dolaşır. Yerdeki hasırı kaldırınca altında tahta bir kapak görür. Onun da altında bir tünel ve bir dehliz. Tünel peygamberimizin kabrine doğru uzanmaktadır. Bunu gören halk şaşırır. Sultan Mahmud bu iki kişiyi sorguya çektirir. Onlar da gerçekten Müslüman olmadıklarını itiraf eder ve gerçek amaçlarını anlatırlar. Biz peygamberinizin bedenini buradan kaçırıp ülkemize götürmek üzere görevlendirildik. Senelerce İslami eğitim aldık ve dininizi tam olarak öğrendik. Derviş kıyafetine bürünerek halkı kandırdıktan ve samimi bir Müslüman olduğumuza inandırdıktan sonra mescidin yanındaki bu eve yerleştik. Geceleri tünel kazıyor, çıkan toprakları da her sabah Cennetül Baki mezarlığını ziyaret ederek boşaltıyorduk. Tünelde peygamberin kabrine iyice yaklaştığımız gece gök gürültüsü ve şimşekler öyle bir sarsıntı meydana getirdi ki sanki dağlar yerinden oynayacaktı. O gece öyle korktuk ki tünel, hatta tüm şehir başımıza yıkılıyor sandık. Sabahleyin de sizin geldiğinizi öğrendik. Sultan Mahmud suçlarını itiraf eden bu iki kişiyi idam ettirdi. Peygamberimizin kabrinin etrafına derin bir hendek kazdırıp bu hendeği eritilmiş kurşunla doldurttu. Böylece Peygamber Efendimizin kabirleri çepeçevre kurşunla muhafaza altına alınmış oldu. İki kafirin kazdığı tünelde kapatıldı. Bu hadise bin yüz altmış iki yılına vuku bulmuştur.